Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bahçemi göstermek istedim sizlere. Domates otunu kazıyorum arkadaşlar, domateslerin böyle diplerine böyle kazıyorum arkadaşlar. Fidanlarımı dikmiştim. Bayağı tutmuşlar arkadaşlar. Şöyle otlarını dedim alayım. Gelmişken halıları yıkadım arkadaşlar bahçenin. Yukarıya laminat, yukarıya şey yaptırmıştık arkadaşlar. Ne diyorlar ona? Tavan yaptırmıştık. Bayağı bir batmış. O yüzden şöyle kenarlarını arkadaşlar. Bayağı yoruldum arkadaşlar. Daha patlıcan var. Onun otunu alacağım. Biberin otunu alacağım. Domatesi bir sırasını yaptım. Yağmurdan şöyle bir açılıvermediler arkadaşlar. Sarı sarılarım. Güneş fazla olmadı daha. Havalar sıcamadı. Böyle arkadaşlar. Bahçenin işi bitmiyor. Şunlar da taş. Halılarını yıkadım. Nasıl kuruyacak bilmem. Bu şeyle kazıyorum arkadaşlar. Çapayla. Burada çivi var, ayağıma batacak. Böyle arkadaşlar. Sizlere biberlerimi de göstereyim. Daha küçük. Evet arkadaşlar, bu da sarımsak. Sarımsağın otunu da alacağım arkadaşlar. Şöyle elimle yolacağım. Arasına çapa girmiyor. Yaralarım diye şey yapmadım arkadaşlar. Bayağı kök bağlamış. Böyle arkadaşlar. Yoruldum bayağı. Bu da salatalık arkadaşlar. Çok sık ekmişim. Şöyle aralarından birkaçını çekeceğim. Şöyle. Bayağı bir sık olmuş. Çıkmaz mı ki diye bayağı bir attım. O da çok olmuş arkadaşlar.
Şöyle seyredeyim. Allah nasip ederse inşallah döktüğünde de gösteririm arkadaşlar. Sebze vermeye başlayınca. Şöyle dolu falan vurur arkadaşlar. Fazla seyretmeyin. Evet arkadaşlar, şöyle aradakileri şöyle alayım. Bayağı sık ekmişim ama fazla da seyretmeyeceğim. Çünkü yağışlı, dolu falan vurur, Allah korusun. Kırar geçirir. O yüzden birazını alayım şöyle aradan. Sonra yine biraz daha şey yaparım arkadaşlar. Seyredirim. Arkadaşlar, şimdi de patlıcanımızın otunu alalım. Şöyle diplerini fazla şey yapmadan, varmadan, kopartmadan. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben işime devam edeyim. Hepiniz Allah'a emanet olun. Allah'a ısmarladık. Kanalımda kalın.